Hepinize merhaba, Meatflix'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta vay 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 sebzeli kuzu rostomuz, kuzu kol rostomuz pişiyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Rengarenk sebzelerin içinde.
<gasps> Güzel mi? Bayıl.
Nasıl olmuş? <laughs> Zeytinyağlayalım ki baharatlarımız kolay tutunsun. Bir miktar kapatacağız. Hepinize merhaba, Meatflix'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta yine harika bir tarifle, nefis bir yemekle sizlerle birlikteyiz. Bugün fırında kuzu kol yapacağız. Kuzu kol rostosu hazırlayacağız. Rostomuzu, kuzumuzu renkli sebzelerle zenginleştireceğiz. Muhteşem bir tarif olacak. Çok güzel bir lezzet olacak. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Hadi buradan başlayalım. Bugün pişireceğimiz kuzu kollarımız bunlar. İki yarım kolum var. Ben kasabımda bunları özel olarak hazırlattım. E, alt kısımlarını aldırdım. Sadece kolların üst kısımları kaldı. E, bunlar Balıkesir kıvırcığı. Türkiye'de aslında bildiğiniz gibi kuzu türü açısından çok şanslıyız. Dünya gastronomisinde, dünya et literatüründe bilinen, tanınan en lezzetli ikinci kuzu türü Türkiye'de yetişiyor. Kıvırcık kuzularımız var. Kıvırcıklar bir kısmı Trakya'da, bir kısmı Balıkesir'de yetiştiriliyor. Ben Balıkesir'de, Güney Marmara'da yetişen kuzuların, kıvırcıkların bir adım daha önde olduğunu düşünüyorum. Hem lezzet olarak hem de koku bakımından. Çok fazla kokusu olmaz kıvırcık kuzunun ama bazı insanlar kuzu kokusundan, pişen kuzu eti kokusundan rahatsız olabiliyorlar. Gayet normaldir. Kimseyi eleştirmiyoruz. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Ama Balıkesir kıvırcığının bu bakımdan da aslında bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz. Kuzularımı ben çok güzel bir şekilde temizlettim. İkisinin de bütün fazla yağlarını aldırdım. Görünen sinirlerini aldırdım. Varsa kan pıhtılarını temizlettim. Toplamda iki buçuk kilo gelen şöyle iki büyük parçamız var. Bir tek parça küçük geleceği için iki parça olarak yapıyorum ben genelde kuzu kolunu. Bizim mutfağımızda kuzu kol genelde işte sarılır, sarmalanır pişirme kağıtlarına, alüminyum folyolara ve fırında tandır usulü, yani yüz beş derece, yüz on dereceye gelinceye kadar iç sıcaklığı pişirilir, lime lime edilir. O da bir yöntem, o da bir seçenek. Onu bazen ben de yapıyorum tandır türü bir et istediğimizde ama bugün daha farklı bir şey yapacağım. Bugün renkli sebzelerle bu eti zenginleştirip lezzetini arttırıp fırında harika bir kuzu kol rostosu yapacağız. Hadi gelin bakalım sizinle birlikte bu haftaki yolculuğumuz buradan ilerliyor. Yakına gelirseniz şimdi kuzuları hazırlayalım. Hadi buyurun. Evet, kuzu kollarımızı hazırlamanın zamanı geldi. Şimdi bunları tepsimize alalım öncelikle. Evet, önce şöyle zeytinyağıyla çok fazla olmayacak şekilde güzelce bir bunları Zeytinyağlayalım ki baharatlarımız kolay tutunsun. Zeytinyağıyla önce şöyle kısaca bir masaj yapıyoruz. Sonra önce birazcık şöyle çok fazla değil, eser miktarda diyebileceğimiz şekilde hardal atıyorum ben. Hardal tozu atıyorum. Öğütülmüş hardal. Sonra şöyle çok azıcık biberiye. Biberiye daha önceki videolarımızda da bahsettim. Baskın bir lezzet, baskın bir tat. Dolayısıyla çok fazla koymaya gelmez. Azıcık kaplıyoruz. İkisini de. Harika. Ve tabii tuz, karabiber. Karabiber. Nefis. Daha şimdiden çok güzel gözüküyor. Ben bunların altına direkt pişirme tavasına temas etmemeleri için soğan yerleştireceğim. Kırmızı soğanlardan bir altlık yapıyorum. Şu kenara atalım bir tane. İkisinin arasına koyalım. Evet. Bu kırmızı soğanları, kalanlarını daha sonra alacağız içinden. Çünkü çok fazla kavrulacaktır. Şöyle biraz aroma vermesi için sarımsak atıyorum. Biraz da şöyle parçalarım var. Parçalı sarımsak olarak. Evet, harika. Şimdi fırına gitmeye hazırız. Evet, kuzumuzu alüminyum folyo ile kaplayacağız. Çünkü içindeki sıvının bir kısmı kalsın istiyoruz. Buharlaştığında tamamen uçup gitmesini istemeyiz. O yüzden şöyle alüminyum folyoyla bir miktar kapatacağız. Biraz kaçak olacak tabii. O kısım bizim için sorun değil. Önemli olan bir miktar sıvıyı, bir miktar buharı içeride tutabilmek. Hatta şöyle bir de ortadan kapatalım. Harika bir şekilde gördüğünüz gibi etimiz kapandı. Evet, pişme işlemimiz başladı. yüz altmış derece fanlı bir şekilde önden ısıttığımız fırınımıza tepsimizi yerleştirdik. Pişme işlemi yaklaşık iki iki buçuk saat sürecek. iki saat sonra tekrar kontrole geleceğiz. Ardından her şey yolunda giderse sebzelerimizi ekleyeceğiz adım adım ve nefis bir şekilde kuzu rostomuz hazır olacak. Evet, etimiz iki buçuk saattir fırında. Şöyle bir yavaşça açalım bakalım ne alemdeyiz. Vay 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 vay.
Müthiş, yani şu an gelen kokuyu almanızı isterdim. Folyoya artık ihtiyacımız kalmadı. Gördüğünüz gibi etler ortaya çıkmış, soğanlar altında iyice pişmiş, suyunu salmış. Bu noktada patatesleri ekleyeceğiz. Şöyle küçük sarı patateslerden koyuyorum birazcık. Biraz şu tatlı patateslerden ekleyeceğim. Bunlar da çok lezzetli oluyor. Bir on beş dakika bu patateslerle birlikte üstü açık şekilde pişecek. Ardından havuçları ekleyeceğiz ve biraz da arpacık soğanlarından ekledikten sonra finale doğru geliyoruz. on beş dakika arayla bütün sebzeler içeri girecek. Az kalsın eklemeyi unutuyordum fırına girmeden. Üstüne biraz daha zeytinyağı dolaştırıyoruz. Zeytinyağı ile birlikte biraz da tuz ekleyeceğiz ki patatesler çıtır çıtır rostolansın. Fırın bu noktaya kadar fanlı olarak çalıştı. Şimdi artık alt üst sıcak ızgaralarını açarak pişireceğiz. Şöyle bolca tuzladık ve fırına geri dönüyoruz. Evet, son düzlüğe beş var. Patateslerimiz bir on beş dakika içeride kaldılar. Şöyle tekrar etin akan suyunu bir kabaca gezdirelim. Etlerimizi şöyle ters çevirelim ki biraz arka tarafları da pişsin. Onlar da biraz kızarsın. Ve son olarak, daha doğrusu son adımdan bir önceki adım olarak biraz daha renkli sebzeler ekliyoruz. Şöyle harika Brüksel lahanalarım var. Onlardan koyuyorum. Arpacık soğanlarım var. Onlardan ekleyeceğim. Rengarenk harika bir yemek olacak. Renkli mor havuçlarım var. Bunları ekliyorum. Böyle. Bir on beş dakikada böyle pişecek. Böyle devam edeceğiz. Ardından son aşamada, son noktada, son düzlükte brokolilerimiz var. Onları ekleyeceğiz. Brokoliler de harika bir şekilde kızaracak ve sofraya gitmeye, tadıma hazır hale geleceğiz. Son şunları da atalım. Bir tane daha havuç koyalım. Bu kadar yeter. Evet. Pişirme işlemi devam ediyor. Evet. Fırında sebzeli kuzu rostomuz, kuzu kol rostomuz pişiyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Rengarenk sebzelerin içinde. Son on beş dakika. on beş dakika sonra tadıma hazırız. Evet, son aşamadayız, tadımdayız. Tadımda çocuklarla birlikteyiz yine. Alp ve Lal bizimle. Merhaba deyin.
Merhaba arkadaş.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, çocuklar yine çok heyecanlı tadım için, tadımı sabırsızlıkla beklediler. Aslında bu eti, bu sunumu bir sunum tepsisine, bir sunum tabağına alacaktım ama çocuklar o kadar aç ki direkt pişirdiğim tepsiyle, direkt, direkt derin tepsiyle getirdim. Şimdi biraz birer parça tadım için alıyoruz. Şu küçük parçayı çocuklar sizin için hazırlıyorum. Şöyle.
Lal el mi sallıyorsun?
Evet.
Beğenirlerse like atsınlar mı?
Beğenirseniz like atın.
Şöyle biraz, biraz soğusun.
Ama baba ver hemen gömeceğim işte ya.
Al bakayım sen.
Güzel mi? Bayıl.
Nasıl olmuş? <laughs>
Çok güzel.
Ay, Sayın Teyze ay bayıldı bu etten diye.
Alp bayıldı.
<laughs>
Lal hadi sen de dene bakalım.
Çok iyi.
Nasıl olmuş?
Nerede düştü?
Lal de bayıldı. Çocuklar bayıltan bir et yapmak istemiyoruz. Lezzetli bir et yapmak istiyoruz. Güzel olmuş mu? Gelin yanıma.
Evet. Çok lezzetli.
Gelin yanıma. Lal sen de gel.
Siz de like atın.
<laughs> Beğendiniz mi? Güzel olmuş mu?
Mükemmel, siz de yapın.
Baba bir kere daha versen.
Harika. Tamam, şimdi yemekte vereceğim Alp yukarıda.
Ya tamam.
Yemek yiyeceğiz zaten. Hadi bakalım. El sallayın, bay bay deyin.
Ben yüz bin, ben yüz bin tane yiyeceğim.
<laughs> Tamam hadi bay bay deyin.
Bay bay kamera.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz kamera.
Like atmayı unutmayın sakın.
Unutmayın, Lal çok kızar. Böylece bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Gerçekten çok güzel oldu kuzu kol. Kuzu kolları ben yarım kol olarak kullanıyorum. Yani aslında bildiğiniz gibi iki kısımdan oluşuyor. Üst kol, yani kürek kemiğinin olduğu kısım ve alt kısmı, incik kısmı. İnciği ben ayırıyorum ve yarım kol olarak pişirmeyi tercih ediyorum. Çünkü inciğin dokusu, alt kısmın dokusu daha fazla çalışan bir kas olduğu için daha sert, daha uzun sürede, farklı sürelerde pişiyor ve lezzeti de farklı oluyor. Dolayısıyla ben bir bütün kol yapmak yerine iki yarım kol yapmayı tercih ediyorum. Bu da küçük bir tavsiye olarak aklınızda bulunsun. Gerçekten harika bir yemek oldu. Yani çocuklar az önce gördüğünüz çok beğendiler. Ki her çocuk kadar benim çocuklarım da yemek konusunda seçiciler. Beğenmedikleri şeyi asla yemezler. İnanın burada video çekiyoruz falan diye kendilerini YouTube'da görecekler diye beğenmedikleri bir şeye beğendik demezler. Dolayısıyla çocuklu aileler için de bu harika bir tarif. Umarız onlar da çocuklu ailelerde, çocuksuz ailelerde herkes deneme imkanı bulur. Böylece bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Eğer içeriğimizi beğendiyseniz, videomuzdan keyif aldıysanız lütfen like tuşuna basmayı unutmayın ki gelecek videolarda sizinle tekrar bir araya gelebilelim. Abone olun, bildirimleri açın ki yeni videolar yüklediğimizde YouTube size haber verebilsin. Ve son olarak bu tariften hoşlanabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla da paylaşmanızı rica ederiz. Belki onlar da ilham alabilirler. Belki daha çok insana mutfakta küçük de olsa bir ışık olabiliriz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Haftaya yeniden buluşalım. Görüşmek üzere.